係用緊佢哋嘅工具啦、探測儀等等咧。
Myanmar'da yirmi sekiz Mart'ta meydana gelen yedi nokta yedi ve altı nokta dört büyüklüğündeki depremlerin ardından enkaz altındakileri arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Ülkedeki askeri yönetim tarafından yapılan açıklamada depremde hayatını kaybedenlerin sayısının iki bin sekiz yüz seksen altıya yükseldiği, yaralı sayısının dört bin altı yüz otuz dokuz olduğu belirtildi. Açıklamada en az üç yüz yetmiş üç kişinin ise hala kayıp olduğu aktarıldı. Ülkede büyük yıkıma yol açan depremlerden beş gün sonra bir kişinin canlı olarak enkazdan çıkarıldığı duyuruldu. Yerel yetkililerin yaptığı açıklamada Myanmar itfaiyesi ve Türkiye'den giden arama kurtarma ekiplerinin gece saatlerinde ülkenin başkenti Naypyidaw'daki bir otelin enkazından yirmi altı yaşındaki bir çalışanı kurtardığı bildirildi. Enkazdaki arama çalışmalarının dün yerel saatte on beş sıralarında başladığı, otel çalışanının ise sıfır otuz sıralarında göçük altından çıkarıldığı kaydedildi.
哦。